Evet saygıdeğer konuklar, devam ediyoruz. Alkışlıyorsunuz Müjdat Gezen, Perran Kutman. Eyvah basıldı.
Allah! Ulan ne biçim kandil ulan burası? Kime Müjdat Gezen'le Perihan Kutman sıçarım ağzına ben onların.
Hanımefendi rica ederim, onlar benim arkadaşım, öyle küfür edemezsiniz, tamam mı?
Bırak bunları sen şimdi, ne biçim kazino? Buranın bir metro otelcisi yok mu otursun bize?
Siz birisini falan mı aradınız?
Sen kimsin, garson musun burada?
Rica ederim hanımefendi, ben takdimciyim.
Ha pezevenk yani.
Anlayamadım efendim.
Ne bozuluyorsun ulan, bizim Lale de taksimci pezevenk yani, değil mi kız?
Evvelallah.
Lale Hanım kim, ben onu göremiyorum efendim.
Ay kadı kadar karıyı görmüyor Lale seni. <laughs>
Ay dur Neriman abla, Allah'ını seversen. Şimdi sen herife şaka yapıyorsun. Bu da beni hakikaten lezo zannedecek ya. Alakası yok hayatım, zevk olaraktan yapıyor. Bana bak, karıyı sana ayar edeyim, para pul almam.
Yok be canım sağ ol, ben almayayım.
Ne demek ulan ben alayım, ben sigara mıyım?
<laughs> Estağfurullah hanımefendi de, affedersiniz, yer ayırtmış mıydınız siz?
Onlara ben bakıyorum. O işlere ben ayar organizasyonu yaparım. Biraz evvel Basmane'den telefon yaptım otelden. Buranın şeflerinden Muammer var. Eski enişten olur. Ayı Muammer. Mamoş, Neriman ablamla biz geliyoruz dedim. Bahçe senin hayatım dedi. Oturalım.
Yapmayın şimdi, rastgele bir yere oturacaksınız buralarda, hır çıkacak sonra.
Bana bak, bizimle hır çıkaracak adam da. Kız ben niye konuşuyorum, şununla konuş.
Beni bu tip heriflere muhakkak etme Neriman abla.
Laleş boşuna taşımıyorum yanımda seni, konuş şunla.
Ben bu herifi durup dururken öldürmeyeyim dayaktan burada şimdi.
Lale Bey ileri gidiyorsunuz efendim, ileri.
Laleş konuş şunla be.
Lan sen bana parmağınla böyle yapamazsın.
Ne yaparsın?
Böyle yapamazsın lan bana.
Hadi sene.
Ne yaparsın?
Oğlum fena döverim seni.
Kız gidip dönsene kız.
Ay tahrik ediyor beni. Pis. Bu dayağı hak ettir ulan. Tamam mı?
Ee,
Ay e diyor. Oğlum e deme.
ne diyeyim?
Allah ay ben.
Kız dönsene gidip kız.
Oğlum yapma, gelme üstüme.
Ne yaparsın?
Böyle yapma elini, böyle de. Ay delirtecek. Krizantem geçiriyorum, kulağım çarpsın ya.
Yapma be anam be.
Aa, ay ben bunu ısıracağım. Ben bu herifi ısıracağım.
Bana bak, aşılarını yaptırdın mı? <laughs>
Kız kuduz mu?
Ulan ben köpek mi? Aa!
Kız gidip dönsene kız, hala duruyorsun kız.
Haşı dedi bana. Ulan seni ben... Cımbızlarım ulan seni. Yolar ay ben bu herif. Ben bunu bir miktar öldüreyim. Vallahi öldü.
Hadi gidiyorum.
Oğlum feda döverim.
Nasıl yani?
Cız cız al sana al sana. Heytan var bana ya bak. Allah Allah puh.
Öldürdü ulan dayaktan seni.
Hanımefendi size bir şey söyleyeyim mi? Lale Bey yanınızda olduğu sürece siz kimselerden korkmayın efendim.
Lale benim her şeyimdir değil mi kız?
Evvela Allah.
Ana.
Biraz sonra buradan yaka paça atılınca o zaman konuşuruz efendim.
Boş ver anam, bizi kimse yaka paça atamaz. Program var mı lan?
Yok.
Programsız mı çalışıyorsun?
Evet, bize program yok.
Marşlayalım Lale.
Kur'a çarpsın tüyelim. Nereye gidelim?
Santana'ya gideriz kız.
Vallahi Santana'da çok da matina var mıdır?
Var.
Şahane eğleniriz.
Herhalde.
Çok daha şahane eğleniriz Santana'da. Şahane eğleniriz Santana'da. Şahane eğleniriz San.
Tabii anam.
Neriman abla ben sana bir laf söyleyeyim mi? Santana'da şahane eğleniriz.
Tamam ulan.
Şahane eğleniriz.
Lale.
Neriman abla ben var ya Santana'da sana sipali de verdirmem.
Nasıl vermem?
Para vermez.
Nasıl kız? Ana serseri istemem o herifi.
Niye?
Aa, burnumu ısırıyor. <laughs> Allah.
<laughs>
Hanımefendi gerekirse ben de sizden burada para aldırmam ama bir takım şartlarım var.
Bana bak, bize orospu muamelesi yapma. Benim kapı gibi ruhsatım var, alnımın teriyle kazanıyorum paramı.
Estağfurullah hanımefendi, ben sizi kastetmiyorum ki.
Aa dur lan bir dakika. Ulan onu kastetmiyorsan geriye kim kalıyor ulan? Ulan sen yoksa beni mi kastediyorsun İbne? Ay ben bunu Kur'an çarptı vuramıyorum.
Sinirlenme be.
Yapmayın Lale Bey, yani aklınız fikriniz hep başka şeylerde. Hani sahneye çıktınız, bir şeyler gösterin de para almasınlar diyorum.
Ay kız buna şeyi gösterelim Neriman abla. Sen de hatırası olan şarkı.
Kamil'i.
Kamil abinin, hadi okuyalım. Koro halinde okuyalım.
Son.
Başlayalım beraber, anladın mı? Koro olarak.
Tamam ulan hadi.
Tamam hadi.
Sabuha. Sabuha. Sabuha.
<laughs> Ee, bu kadar mı yani?
Ne ezula böyle? Hayır bu kadar. Hadi gel bir daha okuyalım.
Aa yok istemem, zaten içine ettiniz. Özellikle Lale Bey, sizin sesiniz bir felaket efendim.
Sen benim laloşuma kurban ol.
Sen benim pabucumu... Ay ben bunu ısıracağım.
Ay yok.
Ay vallahi Kur'an çarptı. Şuramdan geliyor ulan Allah'ım.
<laughs> Boş ver ulan, takma kafayı be. Harbiden bir şarkı söyle şuna.
Ben bu heriflere muhatap olmam.
Benim için söyle be Lale Bey. Gidiyorum ben helaya, makyaj yapmaya. Bitir şarkıyı gel kadınlar kısmına. Ver.
Herhalde kız.
Efendim Lale Bey'e teşekkürler ediyorum ve bütün sözlerimi geri alıyorum. Galiba bugün Müjdat'la Perran'a pek sıra gelmeyecek. İçeride bir hanımefendi var, tutturdu ben de sahneye çıkacağım diye. Fıkra anlatmakla çok ünlüymüş efendim. Adını bile bilmiyorum ama ne olur bir alkışlayalım da şöyle moral olsun kendisine. Evet hanımefendi, buyurun efendim, şöyle alalım sizi. Buyurun, buyurun efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Şöyle seyircilerimize yakın şöyle rica ediyorum. Evet. <laughs> Mahmut hanımefendiye bir şey versene oğlum. <clears throat> Hanımefendi, Mahmut'un Mahmut'un elindekini alır mısınız lütfen? Eyvah, yanlış anladınız galiba efendim. Mikrofon diyorum. Mikrofon var elinde. <laughs> Sağ ol Mahmut. Beğendiniz mi hanımefendi? <laughs> Evet, adınızı rica ediyorum lütfen. Komik bir şey söyledim galiba. Efendim isminiz? E, evet. <laughs>
Münevver.
Sağ olun efendim. Zahmet oluyor galiba ama bir de soyadınız lütfen.
<laughs>
Gülmez. <laughs>
Yanlış mı duydum acaba? Gülmez dediniz değil mi? E devamlı gülünüyor. Bu nasıl oluyor hanımefendi?
Ay fıkraya gülüyorum.
<laughs> Anladım, anladım. Siz çok kötü bir haldesiniz. Ben hemen tuvalete götürüyorum sizi. Buyurun. Buyurun.
Ay zahmet etmeyin, ben kendim yaparım. <laughs>
E hanımefendi gülüyorsunuz sürekli.
Ay fıkraya çok gülüyorum.
E o zaman anlatın, hep birlikte gülelim efendim, evet.
Evet şimdi... Nasrettin Hoca'nın biri bir gün...
Olmaz. Öyle laf olur mu? Nasrettin Hoca zaten dünyada bir taneydi hanımefendiciğim.
Karıştırdım, affedersiniz. Keloğlan'ın biri bir gün...
Olmaz. O da olmaz hanımefendi, o da bir tane.
İki tane olan hangisi bunlar?
Yapmayın Allah aşkına, ne bileyim, ateş böceklerinin biri bir gün mesela, bal arılarının biri, üçün biri.
Evet, evet.
Hanımefendi vallahi çok kötü bir haldesiniz, götürüyorum ben tuvalete. Buyurun, buyurun.
Ay vallahi, ay şey yapmayın, ben tedarikliyim, sağ olun.
Nasıl tedarik efendim?
Ay affedersiniz, ben çok gülüyorum.
E belli oluyor efendim, evet.
Evet, böyle gülünce küçük tuvaletim geliyor hep. <laughs> Onun için hep bir lastik kilot bulunduruyorum, tamam. <laughs>
Yani şimdi var, rahat edebilirim değil mi? Evet, sizi dinliyoruz efendim, buyurun.
Nerede kalmıştık acaba?
Hanımefendiciğim daha başlamadık bile.
Öyle, evet.
Evet.
Şimdi bizim mahallede bir tane Çetin var.
Hah, Çetin'in biri bir gün olur. Güzel.
Evet, bu Çetin beş buçuk yaşında, benim arkadaşım kendisi.
Herhalde tahmin ederim efendim, evet.
Evet. Şimdi bu Çetin'in abisi var bir tane, Ertuğrul abi, ama çok yakışıklı bir çocuktur.
Evet.
Böyle gitar falan çalıyor, arabası da var. E, yakışıklı olduğu için tabii boyuna hanım arkadaş değiştiriyor Ertuğrul abi. Bizim Çetin de merak ediyormuş, abim ne yapıyor arkadaşlarımla, hanım arkadaşlarımla diye. Şimdi Ertuğrul abi hanım arkadaşını arabaya almış, gidecek, Çetin de bagaja saklanmış. Abisi Çetin'in arabayı durdurmuş tepede, yanındaki hanıma dönmüş. Bana bak kızım, evet mi hayır mı demiş. Kız hayır demiş. O zaman in arabadan yayan dön, ben arabayla dönüyorum demiş. Şimdi Çetin bunu duymuş tabii arabadan. Ertesi gün abisi Çetin'in başka bir hanım arkadaşıyla yine tepeye gitmiş. Çetin yine bagajda durdurmuş arabayı, dönmüş yanındaki hanıma. Bana bak kızım, evet mi hayır mı demiş. Kız hayır demiş. O zaman in arabadan yayan dön, ben arabayla dönüyorum demiş. Çetin öğrendi tabii tepede ne yapıldığını. Bizim mahallede bir tane Jale var, dört buçuk yaşında, Çetin'in flörtü oluyor. Evet ama niyetleri ciddi yani. Çetin benle öyle konuşuyor, almaya mecburum abla falan diyor. Bilmiyorum tabii belki.
Allah Allah, evet.
Evet. Evet, şimdi bizim Çetin'in bir tane üç tekerlekli bisikleti var. Jale'yi atmış bisikletin arkasına. Pedal çevire çevire kanter içinde tepede. Durdurmuş bisikleti, dönmüş Jale'ye. Bana bak kızım, evet mi hayır mı demiş. Jale evet demiş.
Öyleyse al bisikleti ben yayan dönerim demiş. <laughs>
Ay, eyvah, eyvah hanımefendi galiba. Hadi gidiyoruz. Tuvalete, tuvalete efendim, tuvalete.
Ay gerek kalmadı, şakır şakır ettim. <laughs>
Teşekkürler ediyoruz Perran Kutman'a.
Sağ olun. Efendim biliyorsunuz bu pahalılık, zamlar aldı başını gidiyor. Bu pahalılık ve zamlar konusunda biz siyasi liderlerimizle bir söyleşi yaptık. Sırayla hepsine bazı sorular sorduk. İlk olarak da ana muhalefet partisi lideri Sayın Ecevit'ten başladık bu işe. Hoş geldiniz Sayın Ecevit. Acaba bu zamlar, pahalılık konusunda bize ne diyeceksiniz?
Ee, yanıtlayayım ee, sayın arkadaşım. Türkiye'nin tüm ağır ve yoğun sorunları gibi son yapılan zamlarında ezilmekte olan halkımız üzerinde ağır bir baskı oluşturduğu kanısındayım. Öyle sanıyorum ki Sayın Demirel bu zamları yaparken kendi vücut ölçülerini göz önünde tutarak zam yapmış. Bu nedenle de zamlar biraz şişman ve kabarıkçı olmuştur. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Sayın Ecevit'e çok teşekkür ediyoruz. Aynı soruyu Sayın Erbakan... Erbakan'a sayın olmaz. Muhterem Erbakan Hoca'ya soruyoruz. Siz bu konuda ne diyeceksiniz?
Aziz ve muhterem din kardeşim, biz Milli Selamet Partisi olarak evvelimizde memleketin ağır sanayi yatırımlarına ihtiyacı varken böyle batıl şeylerle uğraşmayız. Evvel Allah'ın izniyle önümüzdeki erken seçimlerde tek başımıza iktidara gelerek manevi zamlar yapacağız. Bir baba şefkatiyle söylüyorum, kadayıfın altı artık kızardı.
Erbakan Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Aynı soruyu Başbakanımıza soruyoruz. Demirel'e sayın mı? Muht- Neyse fark etmez, ikisi de olabilir. Hoş geldiniz. Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi bu zamları kim yapmış, niçin yapmış, nasıl yapmış? Evet. Şimdi, şimdi bu yapılan zamlar hangi zarurete cevap vermek için yapılmış? Bu da politik meseleler bunlar. Bu politik meseleler bunlar. Şimdi biz zamı yaptık. Bizim hükümetimiz zamı yaptı. E biz zamı yaptık da bu eski hükümetin başı zam yapmadı mı?
Şimdi evvel emirde, evvel emirde bir kere bu eski hükümeti bir ele alalım. Buna bu kadar zamanın icraatlarını dökçeni yapmışlar, bunu bir görelim bakalım bunu. Hayır bir görelim bakalım ne yapmışlar bunlar ya? Bunlar hükümet olarak ne yapmışlar görelim bunu bakalım. Şimdi bunlar pahalılığı getirdiler. Yetmedi. Buna anarşiyi getirdiler. Yetmedi. Buna kuyruğu getirdiler. Yetmedi. Buna devalüasyon getirdiler. Yetmedi. Bunlar zammı getirdiler. Bunlardan her şey beklendi. Bunlar her türlü felaketi getirdiler. E görüyorsunuz sonunda beni bile getirdiler. Eksik olmayın saygıdeğer konuklar. Teşrifinizden ötürü, alkışlarınızdan ötürü teşekkür ediyoruz. Bütün günleriniz ve geceleriniz böyle güler yüzlü, neşe içerisinde geçsin. Esen kalın, saygılar sunarız. Allah'a ısmarladık.